Merhaba sevgili koçlar, sevgili koçlar burada mısınız diyoruz ve sevgili koçlarımıza hemen sesleniyoruz. Sevgili koçlar, on sekiz Eylül'de ay tutulması. İşte bu on sekiz Eylül'de olumlama zamanımız geldi. Allah'ım sen beni koruyan, kollayan, her zaman arkamda duran sensin. Ben çok güçlüyüm ve yetenekliyim ve kendimi seviyorum. İşte ay tutulmaları olsun, güneş tutulmaları olsun, sizler bir dönüm noktası yaşıyorsunuz. Çünkü hayatınızda birçok e, sınavlardan geçtiniz. Çok şeyler yaşadınız. Herkesi öğrendiniz, bildiniz. Yalnız bu ay tutulmasında aile ilişkilerinize çok dikkat etmeniz gereken bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Diğer taraftan e, sağlıkla ilgili bir takım ufak tefek sorunlar ama bunu böyle askıya aldığınız zaman bu sorunlar da büyüyebilir. Daha dikkatli olun. Bu ay tutulmasında yapacağınız tövbeler çok kabul olacaktır. Kalpten edilecek e, tövbeler. E, o kadar güzel açılımlar yaşayacaksınız ki bu açılımları kendi hayatınızda pozitif yönden de çevirebilirsiniz. Beklentilerinizi manevi yönden kullanacaksınız. Çünkü sizin kalbiniz Allah'a o kadar böyle yaklaşmış ki ağzınızdan her çıkan cümleler bu süreç içerisinde kabul olacaktır. Kesinlikle kavgadan, gürültüden, tartışmalardan öyle hemen uzaklaşacaksınız. Bu dönem içerisinde yine ay tutulmasıyla birlikte harflerinize baktığımda devlet kapısında, kamu önünde duranlar, sorumluluk altında olanlar, bunların üst düzeyler tarafından biraz kontrol edilecektir. Nedir? Küçücük açıklar olsa dahil sıkıntı beklenebilir. Varsa bu tür problemleriniz lütfen hemen bir gözden geçirin diyorum. Yatırımlarınıza bu süreç içerisinde çok dikkat edin. Çünkü yatırımlar sizin için iki bin yirmi beşte çok gündeme gelecek olandır. Yani paranızı huzurlu yere harcamayın, kalıcı yere harcayın. Ya Habir, Ya Vedüt, Ya Fettah istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Bu ay tutulmasında lütfen dikkat edelim. Görüşmek dileğiyle.